Havakent bilimin yanında.
Şu görsellere bir bakalım. Şunlara da, şunlara da. Hepsinin ortak noktası ne? Yani uzay cisimleri olmasının yanında. Karakteristik özelliklerinden bahsediyoruz. Düzler. Yeterince uzaklaştığınızda nereye bakarsanız bakın, evrenin kendisine de bakarsanız düz bir yapı görürüz. Galaksiler, yıldız diskleri, gezegenlerin halkaları. Yani bu biraz garip değil mi? Düz dünyacılar heyecanlanmasın hemen. Zihnimizi biraz zorlamamız gerekiyor bunu anlamak için. Bir gezegenin düz olması mümkün değil diyerek burayı uzatmayalım. Biz evrende tekrar eden bu düzlük dokusuna bakalım. Neden halkalar, galaksiler, bulutsusular bir şekilde düz bir düzlemde toplanırlar? Bunun açıklaması var mı? Evet de var. Hem de öğrenince ha evet mantıklıymış diyeceğimiz bir açıklaması. E gelin bakalım o zaman nedenmiş? Toplanma, bir araya gelme, evrenin en temel karakteristik özelliklerinden birisidir. Biraz zorlayarak hoşumuza gidecek bir benzetme ile insanın, canlıların da en temel özelliklerinden biridir bu diyebiliriz. Bir arada olduğumuzda, birlikte olduğumuzda varız, güçlüyüz. Yoksa yokuz. Bu güzel düşünceyi de araya sıkıştırdıktan sonra devam edelim. Toplanma demiştik. Astronomide accretion olarak bilinir. Kara deliklerin accretion diskleri yani toplanma diskleri vardır. Aynı terim bir toz veya gaz bulutundaki maddenin kütle çekimsel olarak birbirinin kendisinin üzerine çökmesi olarak tanımlayabiliriz. Ama bir gaz veya toz bulutunun içerisinde neler olduğunu konuşmadan önce biraz daha ölçeği genişleterek iki gaz veya toz bulutu birbirine çarptığında ne olduğunu bir anlayalım. Sürtünmenin sıfır olduğu ortamlarda, yani maddenin enerji kaybı yaşamadığı elastik koşullarda cisimler birbirine çarpıp geldikleri açı ile başka yönlere savrulurlar. Ama çarpışmalar neredeyse hiçbir zaman bu koşullarda gerçekleşmez. Mutlaka enerji kaybı yaşanır. Cisimlerin yönleri değişir. En ekstrem durumlarda ise çarpışan cisimler birbirlerine yapışırlar. Makro ölçekte biz bunu pek gözlemleyemediğimiz için bazen kavramak zor oluyor. Fakat bir toz veya gaz bulutunda bu o kadar sık yaşanır ki parçacıklar çarpıp savrulmaktansa genellikle birbirlerine tutunma eğilimindedir. Ki toz parçacıklarından bahsettiğimizde kütle çekimden daha çok elektrostatik kuvvet çok daha büyük bir rol oynar. Bu kuvvet bir anlamda yapışkan etkisi yaratır ve bum, birbirine yapışan sayısız toz parçacığı var elimizde. Çarpışmalar da tabii bir taraftan hem ısı hem de ışık şeklinde enerji salınımı gerçekleştirir. Enerji kaybının sonuçları da bu ısı ve ışıktır. Bu enerji kaybı bir taraftan toz bulutunun gittikçe sıkışmasına neden olur. Bulut hacmen küçülür. E tabi parçacıklar da enerji kaybı nedeniyle daha yavaş hareket etmeye başlar. Ve bir süre sonra bir yörünge ortaya çıkmaya başlar. Bir de çarpışmalar sonucunda ortaya çıkan başka bir sonuç daha vardır. Bu da ortalama yörüngedir. Yani başta her yere savrulan parçacıklardan oluşan bir toz bulutu Çarpışmalar, enerji kaybı vesaire sonucunda toplanarak en nihayetinde aynı ortalama dönüş düzlemine yerleşirler. Her bir gaz atomu ve toz parçacığı kendi yörünge döngüsünde hareket ederken tüm diğer parçacıkların ortak kütle çekim etkisine kapılırlar. Normalde baktığınızda bu parçacıkların yönleri çok rastgele gibi görünse de aslında ortalamaya baktığınızda belirli bir yönde belirli bir dönüş düzeni görürüz. Zaten uzayda neredeyse her şeyin az da olsa bir dönüşü vardır. Bu da çok şaşırtıcı değil. Bir şeyi sıfır dönüş ile havaya atmaya çalışın veya hiçbir girdap oluşturmadan fincana kahve doldurmaya çalışın. Bu neredeyse imkansızdır. Bu dönüş veya girdap etkisi kahve fincanından evrene yayılan bir düzendir aslında. Yani her şey, tüm toz bulutları da az da olsa belirli bir yönde dönüyordur. Ve bu bulut içerisindeki parçacıklar yeterli bir zaman geçtikten sonra birbirlerine çarpa çarpa sonunda üç şeyden birisi gerçekleşir. Birincisi elbette uçup gidebilirler. Uzay boşluğunda kaybolabilirler. İkincisi belirli bir merkezde birikir, toplanır ve daha fazla parçacığı bu merkeze çekmeye devam ederler. Üçüncüsü ise belirli bir akış içerisinde hareket etmeye devam ederler. Örneğin bizim güneş sistemimizi ele aldığımızda ikinci olasılığın gerçekleştiği şey tam da ortada duruyor. Bizim güneşimiz. Parçacıkların milyonlarca yıl boyunca toplandığı yerdir güneşimiz. Zaten güneşimiz güneş sistemindeki tüm kütlenin yüzde doksan dokuz nokta seksen altısına karşılık gelir. Yani sistemimizdeki maddenin neredeyse tamamı güneşimizdedir. Kalan küçücük maddenin çok küçük bir kısmının üzerinde de biz duruyoruz işte. Bunları konuşuyoruz. Az önce bahsettiğimiz üçüncü olasılığı yaşayan artık parçacıklar da işte çarpışmayı bırakıp belirli bir akış içerisinde bir disk veya bir halka oluştururlar. Bu halkada veya diskte olmayan herhangi bir şey ise bir şekilde bu diskten geçen bir yörüngeye yerleşir. Zaman içerisinde de bu diskten geçerken enerji kaybederek o da bu diske yerleşecektir. Ya da daha da kötüsü aşırı bir enerji kaybı yaşayıp bir gezegene veya daha da vahimi yıldıza doğru düşecektir. Bu diskler de öyle başıboş sıkıcı yerler değil bu arada. Hiçbir şey kusursuz olmadığı için bu disk içerisinde de küçük küçük topaklanmalar olacaktır. Kendi içerisinde küçük toplanma diskleri oluşturmaya başlayacaktır. Bizim güneş sistemimizde az önce bahsettiğimiz gibi güneş oluştuktan sonra çevresinde bir toz ve gaz diski bulunan bir sistemdi. Önce gezegenler yoktu. Her şey bir toz ve gaz bulutuydu. Hatırladınız mı? İşte zaman içerisinde bu disk içerisinde oluşan küçük toplanma yerlerinde küçük sistemler oluşmaya başladı. Bunlardan biri Jüpiter oldu. Onun çevresinde de birçok küçük sistem oluştu.
Ve onun uyduları oluştu. Aslında Jüpiter ve uydularına baktığınızda Güneş sistemimizi andıran bir düzen görürsünüz. Hepsi aynı düzlemi izleyerek Jüpiter'in yörüngesinde hareket ederler. Ve aslında ilk astronomlar da Jüpiter'e ve uydularına bakarak Güneş sistemini ve sistemin nasıl çalıştığını anlamaya başlamışlardı. Güneş sistemine sadece dünyadan bakabildiğimiz için aslında bugün bile Jüpiter ve uydularına bakarak Güneş sistemimizin küçük bir modelini görebiliriz. Ölçeği biraz genişletip galaksilere, galaksi kümelerine baktığımızda da benzer bir sistem karşımıza çıkıyor. Galaksilerin merkezindeki kara delikler devasa, akıl almaz boyutlardaki maddenin toplanma merkezleridir aslında. Bu henüz tam olarak kabul edilmiş olmasa da galaksilerin de bu kara deliklerin çevresinde oluştuğu, galaksi ve hatta galaksiler oluşturacak boyuttaki toz ve gaz bulutlarının içerisindeki bazı yoğun bölgelerde başka kara deliklerin, daha az yoğun bölgelerde küçük küçük birikimler sonucunda güneş sistemlerinin, bu sistemlerin içerisindeki küçük toplanma noktalarında gezegenlerin, gezegenlerin çevresindeki toplanma bölgelerinde uyduların ve onların da diye devam eden bir yapıyı görüyorsunuz değil mi? İşte bahsettiğimiz yapı tam da bu. Şaşırtıcı gelebilir. İstediğiniz şekilde algılayabilirsiniz. Neden olduğunu sorgulamak da başka bir mevzu. Ama nasıl olduğunu işte fizik bize anlatıyor. Nereye bakarsak bakalım. Bugüne kadar sayısız dahinin el emeği göz nuru ile inşa ettiği denklemler o kadar güzel çalışıyor ki. Yani nasıl oluştuğuna dair kendinize ait çıkarımlarınız varsa önce bunu mevcut fizik yasaları ile test etmeniz gerekiyor. Mevcut yasaları alt üst edecek bir yaklaşımınız yoksa neye inandığınızın da bir önemi kalmıyor. Neyse dedik ya, bu başka bir konu. Burada şunu da kısaca konuşmak gerekiyor tabii. Şimdi düzlükten bahsettik. Belirli bir düzlemden bahsettik. Gezegenlerin bu düzlemlerde hareket ettiğini söyledik. Buradan şu anlaşılmasın. Her şey kusursuz, düz bir yapıda hareket etmiyor. Şu gördüğünüz tüm gezegenlerin yan yana durduğu görselleştirmeler çok yanıltıcı. Böyle bir basitlik yok evrende. Aslında güneş sistemimiz, güneşimiz de galaksimizin merkezine göre bir yörüngede hareket ettiği için şöyle görünür. Karma karışık bir yapı çıkar karşımıza. Fakat işte bakış açısı dedik ya, çok yakından bakınca karmaşık görünüyor. Biraz uzaklaştığımızda ya da mesela güneşin hızını yakalayacak kadar hızlı bir araç yapsak ki güneş galaksi merkezine göre saatte sekiz yüz yirmi sekiz bin kilometre hızla hareket eder ve güneşe paralel hareket edebilseydik bu durumda yine bu düzlem karşımıza çıkar. Gezegenlerin gerçekten de güneşin yörüngesinde belirli bir düzlemde hareket ettiğini görürdük. Peki bitirmeden evreni konuşmadık değil mi? Evrenin şekli ne ola ki? Tahmininiz var mı? Evet. Büyük ihtimalle düz. Ölçeğimizi çok ama çok genişlettiğimizde karşımıza çıkan gerçek bu.
Düz bir evren var karşımızda. Bu sonuca büyük patlamanın artık ışığı olan kozmik mikrodalga arka plan ışımasının ölçümleri ve galaksilerin dağılımı ve hareketlerine dair gözlemlerle varılıyor. W MAP ve Planck uzay aracı gibi misyonlardan elde edilen veriler düz bir evren için güçlü kanıtlar sunuyor. Ancak dikkat edin, burada yine algımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bu bağlamda düz demek iki boyutlu demek değil. Evren üç boyutlu. Bazı teorilere göre belki de daha da fazla. Ancak büyük ölçekli şekli bir küre veya açık gibi kendine dönük bir eğrilik göstermiyor. Üç boyutlu anlamda düz. Bu düzlük evrenin büyük ölçekli yapısının paralel çizgilerin uzaya doğru uzatıldıkça paralel kalmaları ve bir üçgenin açılarının toplamının yüz seksen derece olması gibi Öklit geometrisine benzer bir yapıda olduğunu ifade ediyor. Yani özetle bunlar düşünceler, çıkarımlar, yorumlar değil. Binlerce yıl boyunca sayısız bilim insanının üzerine koyarak geliştirdiği bir sistemin, bir modelin yansıması. Ve bunları görebildiğimiz, gözlemleyebildiğimiz, bugün bunları konuşabildiğimiz için aslında çok şanslıyız. Ve yine bunları, uzayı, evreni, astronomiyi, kozmosu konuşmanın da sakinleştirici bir tarafı yok mu? Ne diyorsunuz? Ve her zaman olduğu gibi tekrar görüşene dek iyi ki varsınız. Sevgiler.
Havakent sundu.